Ananı sikeyim, bunlar ne yapıyor ya?
Bu video kaydediyor hemen.
Bastımı kaydediyor işte.
He, hiç sorgu sual çekmedi.
Oğlum bir daha bastım.
Evet, şu an balık adam.
Bana bir fotoğraf çek.
Atla çek atla. Çek.
Hadi balık adam atlasana. Şu an video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Hadi video.
Sırayla bir atlayın.
Hadi video, hadi video.
Oğlum bu suya ne oldu lan? Ya oğlum. Şahin yağlarını bıraktı.
Meydan oluyor ama ayağına da
Atla da haydi ya.
Ne yarram gel atla.
Duysana.
Şu an çekiyorum. Hadi balık adam hadi.
Gel kucağıma. Atla gel kucağıma.
En iyi bu atlıyor ya.
Oğlum bu don gene şişti amına koyayım.
Hadi Erol. Hadi.
Lan yarrama bak sanki buraya kadar Diyor çekilin işte.
Ha, <laughs> vallahi.
Hop.
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Lan gel buraya, nereye kaçıyorsun? Lan gel buraya.
Oğlum gelsene Erol.
Lan gel buraya.
Lan gel gel. Lan gelsene. Gel ben seni tutayım gel.
Sesi kaçıyor bir de.
Lan gelsene.
Lan bu tarafa gel Erol. Bu tarafa dur.
Erol su yedi su.